Sultangazi ilçemiz sonradan ilçe olmasına rağmen gelişmeye, gelişmekle beraber de İstanbul'un önemli merkezlerinden biri olmaya dönük çabalarını devam ettiriyor. Durum buyken Sultangazi gibi İstanbul merkezine çok yakın olan bir ilçemizde halen günümüzde taş ocaklarının varlığı ve taş ocaklarının çevreye verdiği zararı maalesef üzülerek takip ediyoruz. Bir taraftan gürültü kirliliği, bir taraftan astım hastalıklarının artmış olması, diğer taraftan hava kirliliği, oradaki çevreye yayılan toz, duman bin bir türlü olumsuz etkilerinin yönetilmesi, anlaşılması maalesef mümkün değil. Biz de Sultangazi'nin Cebeci Mahallesi'nin yaşamış olduğu bu taş ocakları meselesini ve her seçimde siyasilerin oraya gittiğinde mutlaka bu taş ocakları buradan kalkacak diye vaatlerde bulunduğu halde halen faaliyetlerine devam ediyor oluşunu, gerekçelerini, sağlık açısından, diğer açılardan sonuçlarının neler olabileceğine dair soru önergemizi Çevre Bakanı Sayın Murat Kurum'un cevaplaması talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduk. Umarım ve dilerim ki Cebeci Mahallesi gibi, Sultangazi gibi önemli bir bölgemizin bu tür problemlerle boğuşmaması ve bu sorunların ortadan kalkması, ilçenin maddi manevi kazanımlarının devamı yönünde bir irade ortaya koyması hepimizin beklentisidir. Bir an önce Sayın Bakan'ın bu soru önergemize cevap vermesini ve neticesinde İstanbul'un merkezi sayılabilecek bir ilçede, bir mahallede böylesine bir e, taş ocağı madeninin neye ve hangi kriterlere göre Sultangazi ilçemiz sonradan ilçe olmasına rağmen gelişmeye, gelişmekle beraber de İstanbul'un önemli merkezlerinden biri olmaya dönük çabalarını devam ettiriyor.